Herkese selamlar, sevgiler, ben Hacer. BİM 9 Ağustos 2022 kataloğu çıktı arkadaşlar. Hep birlikte ürünleri inceliyoruz. Çift taraflı yüz temizleme fırçası çeşitleri var 22,50. Ayna çeşitleri gelecek, yuvarlak ya da kare ürünler her biri 29,50. Duru'dan duş jeli seti var. 2 tane 450 mililitrelik 39 lira. Kadınlar için de parfüm çeşitleri olacak 50 mililitrelik şişeler 34,50. Taç çeşitleri geliyor Nature Love'dan, farklı renkleri var 19,50. Gloss'tan da yüzük çeşitleri olacak 14,50. Gloss'tan küpe çeşitleri de var arkadaşlar 16,50. Makeover'dan sıvı allıklar gelecek 16,50. Düğme detaylı sütyenler olacak 75-85 beden aralığında 39 lira. Düğme detaylı boxer'lar da geliyor arkadaşlar 24,50. Dudak koruyucular var ikili takım 19,50. Gloss'tan bileklik çeşitleri olacak adet fiyatı 22,50. Makeover'dan da kalpli yüz paletleri olacak her bir seçenek 19,50. Golden Rose markasından renkli maskara çeşitleri var 29,50. Puantiyeli büstiyerler gelecek 79 lira. El kremi ve dudak yağı seti olacak biri 30 ml, diğeri 15 ml, ikili takım 24,50. Aloe vera jeller var 300 mililitrelik kutu 19,50. Sıvı sabun çeşitleri 500 mililitrelik 24,50. 3 aşamalı yüz bakım maskeleri gelecek Siraseptin'den 18,50. Privacy deodorant çeşitleri olacak kadın ve erkekler için 24,50. Diadermine'den de yüz temizleme köpüğü var 150 mililitrelik 47,50. Arkadaşlar bu arada İndirim Vakti YouTube kanalında bütün market ve markaların güncel kataloglarını erkenden paylaşıyorum. Takipte kalmayı, beğeni atmayı lütfen unutmayın. Nature Love'dan pliseli fular çeşitleri 19,50. Yine Diadermine'den makyaj temizleme suyu olacak 400 mililitrelik 47,50. Kurdelalı toka çeşitleri var 19,50. İkili toka çeşitleri de gelecek 14,50. Taç toka setleri de var arkadaşlar. Puantiyeli renkli ürünler 14,50. Golden Rose'dan oje çeşitleri olacak 13,50. Ve yine Golden Rose'dan lip gloss'lar var arkadaşlar, dudak parlatıcıları 24,50. Uzaktan kumandalı led ampul Ledolet'ten gelecek 42,50. Evet arkadaşlar, BİM 9 Ağustos bu şekilde. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.